Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir video çekiyoruz.
ne diyorsun buraya?
Senin söyleyemediğin gibi düzeltiyorum.
Okul arkadaşım burada arkadaşlar. Şey yapıyor işte, anlarsınız ya.
Adı ne?
Ömer.
Ha, Ömer. Ben başkası.
Arkadaşlar bunun kodunu isteyenler yoruma yazsın. Bazıları isteyebilir diyecektim. Bora ne yaptın sen buna?
Çıkardım tekrar taktım yapışmıyor diye de yanlış takmışım.
Tamamdır tamamdır, yanlış takmamışsın.
Yok, yanlış taktım. Tuna şunu kapat. Tuna şunu kapat. Tuna şunu kapat. Ero kediler. Ero cat.
Yazdım hatta arkadaşlar.
Seni şimdi yakalayacağım Tüy. Sparks yine tüy kovalıyor.
Doğru söyledi arkadaşlar. Abone olun dedi. Doğru söyledi işte ya.
En sonunda seni yakaladım Tüy.
Doğru söyledi arkadaşlar. Doğru söyledi yani. Abone olun dedi. Bakın. Abone olun dedi bakın.
Abone olursanız daha çok video gelir.
Hayır. Abone olursanız size kurabiye yapacağım. <laughs> Şeyin
Abone olursanız Tuna benim bir gün boyunca kölem olacak.
abone değil, abone olmaları lazım onun için. O yüzden refate rafeta.
Ama Tuna bir gün boyunca Roblox'ta kölem olacaksın.
<coughs> Ne yapsam ne yapsam ne yapsam ne yapsam ne yapsam ne yapsam başka. Ha.
Cart yap.
Canım barı.
Sorun ne Rahmet?
En sevdiğim yastık çalındı.
Yastığını ağlama. Bu çok korkunç.
Onu Megna teyzem hediye etmişti. Dışarı bakınca gördüm ki hırsız kedi onunla çatıdan çatıya atlıyordu.
Nasıl bir yastıktı?
Yuvarlak ve sarıydı. Ezilse bile hep pofuduk duruyordu. Ve onsuz asla uyuyamam.
Ne yazdı be? Bu videoyu.
Yastığımı getirebilir misiniz süper kediler?
Hangi videoyu?
Hırsız kediyi durdurup yastığını geri alacağız.
Evet, kim bilir daha ne çalacak.
Hadi Rutland'ın çatısına gidip ipucu arayalım. Patiler, süper kediler, cesuruz, zekiyiz, kibarız.
Güçlüyüz.
Süper kediler hadi. Bakın biri minik bot izleri bırakmış. Ve o kişi de hırsız kedi.
Neden o peynir tekeri çalıyor?
Sanırım o Rutland'ın yastığı.
Aa, doğru, mantıklı.
Süper kediler ileri.
<laughs> Seviniyor arkadaşlar, zıplıyor ya.
Yakalayabiliyorsam hırsız kediyi de yakalayabilirim.
Ne yapacaktım başka? Evet, şunu bir tane ket koş vardı. Bir tane kedi var arkadaşlar. Kendisi nerede? Tı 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 tı. Çok güzel anlattım valla. Aha burada. Aha SWAT arabası çıkardı.
Onlar senin değil.
Haydi kulüp aç, kulüp aç.
Canın çok yandı mı? Merak etme Bitsi, ben iyiyim. Güzel. Çünkü çok yüksekten düştün. Sanırım gerçekten öyleydi. Ama hırsız kediyi yakalamalıyız. Süper kedi cihazı miyav.
Bir dakika arkadaşlar, ben zıplamayı bir değiştireceğim.
Biraz sarsmıştır.
Ya da cihazınla tekrar uçmaktan korkmuştur.
Bence. Hop Gangnam Style. Hop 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 hop. Yaptım. Thank you man. Bam.
Ben de oynayacağım.
Oyna.
Birlik yapışmıyor. İkimiz.
Nasıl yani? Benim atım.